Bilmiyorsak bilmiyoruz diyeceğiz, bilmiyorum diyeceğiz. Bunu bir nefis meselesi yapmayacağız, yapmamamız lazım. Günümüzde özellikle arkadaşlar bunu sık sık vurgulama ihtiyacı hissediyoruz. Özellikle genç ilim yolcuları bir hevesle, bir heyecanla ilmi meselelere dalıyorlar. Hakkını vererek, buna Arapçada katlul bahs diyorlar. Yani herhangi bir meseleyi sonuna kadar araştırıp o meselede bütün gücünü gayretini sarf etmeden bilgi sahibi olmak, sonra fikir sahibi olmak doğru değil. Çok sevdiğimiz insanlar olur, çok çizgisini, tarzını, tavrını benimsediğimiz insanlar olur. Onların söyledikleri bizim için hüccet olur. Bu doğrudur. Hepimiz gençliğimizde bunu yaşadık. Ben hatırlıyorum, ismini vermeyeceğim, saygı duyduğumuz, hürmet ettiğimiz bir hocamız. Üniversite yıllarındaydım ben. İlmihal yazıyordu. Heyecanla bekliyorduk hocamız o ilmihal kitabını yazsın, bütün kütüphaneyi boşaltalım, o ilmihali koyalım. Bizim dünyamızı doldurmak için bu yeterlidir diye. Ama doğru bir şey değil. Sonuçta o da bir insan. Bildiği doğruları gücü yettiği kadarıyla aktardı. 2 ciltlik bir ilmihal yazdı. Çok da güzel bir ilmihaldi. İstifade ediyoruz. Allah razı olsun, kendisine uzun ömürler versin. Ama bütün kütüphaneyi boşaltma fikrimiz doğru değildi. Onu da kütüphanenin güzel bir köşesine koyalım. Ondan da istifade edelim. Diğer ilmi mirasın bir mütemmimi olarak onu da ait olduğu yere koyalım. Doğrusu buydu. Şimdi bunu niye söyledim? Herhangi bir hoca efendiyi çok severiz, çok beğeniriz. Herhangi bir davetçiyi, bir ilim adamını, bir fikir adamını çok severiz, çok benimseriz. Onun söylediklerine, söyleyiş biçimine, tarzına, üslubuna hayran oluruz. Dolayısıyla dünyamızı o doldurur, başka bir şeye yer vermeyiz. Bu doğru değil. O da insan. Onun da yanlışları olur, doğruları olur. Onun da hataları olur, sevapları olur. Onun için sözü dinleyip en doğrusuna tabi olmak en doğrusu.